Miran, Allah aşkına dur. İnsan tek bir hata yüzünden böyle cezalandırılmaz.
Tek bir hata, öyle mi? O hatayı ben yaptım Reyyan. Yaptığım tek bir hatayla bu sevdaya en başından mağlup başlayan benim. Her gün o günahın ateşiyle yandım ben. Yandıkça da hatamı telafi etmeye çalıştım. Ama başaramadım. Olmadı. Atlarsan atlarım dedim. Bir saniye bile düşünmeden peşinden atladım. Sana doğrultulan silahların önüne geçtim. Reyyan yoksa Miran yok dedim. Sırf için soğusun diye sana kendi silahımı verip vur dedim. Vurdun. Ben senin için kendimden geçtim Reyyan.
Miran.
Günlerce yılmadan, usanmadan gözlerinin içine baktım. Yapmadım dedim, yalvardım. İçimde verdiğim bütün savaşları kestim. Aklımı susturdum. Babanı yaşatmak için mücadele verdim. Peki sen ne yaptın? Sadece beni suçladın. O gün doktor babanın öleceğini söylediğinde ben niye sessiz kaldım biliyor musun? Sen ümidini kaybetme diye. Ama sen yine beni suçladın. Babamın öleceğini bildiğin için benim yanımda oldun dedin. Kaybolan mektubu çalmakla bile suçladın beni Reyyan. İnsanın sevdiği tarafından hırsızlıkla suçlanması nasıl hissettiriyor biliyor musun? Ben biliyorum. Nasıl acıttığını biliyorum. Çok acıtıyor. İşte benim bütün derdim bu zaten. Sen o acının ne olduğunu öğrenme. Sen benim gibi kahrolma. Daha bugün ya, bugün. Anamın odasında yaşadığım acıyı paylaştın benimle. Dayandığım duvar oldun. Yaslanacağım omuz oldun. Sırf ben üzülmeyeyim diye geçmişi aramaktan vazgeçtin. Anamın yatağında yanıma kıvrıldın. Gözyaşlarıma gözyaşlarınla eşlik ettin de. Arkamdan oyun kurabilecek bir adam olduğunu nasıl söyleyebildin bana?
Ve sana her baktığımda kendime dedim ki, Miran vazgeçme. Sevdandan vazgeçme. Koş peşinden, durma. Bak ben her şeyi anlarım. Öfkeni, güvensizliğini. Ama o avluda söylediklerin, ben onu anlayamıyorum. Bak ben tükendim Reyyan. Hani böyle bardak dolar, dolar, en son tek bir damla da taşar ya. Ben taştım.
Miran.
Sen bana bugün tek bir kurşun bile atmadan bir insanın nasıl öldürülebileceğini öğrettin. Şurama attığın kurşun vardı ya. O bile senin sözlerin kadar canımı yakmadı. O bile.
Özür dilerim.
Ya tamam, kızcağızın bir suçu olmayabilir. Ama ailesinden biri az kalsın senin canını alıyordu ya. Karı gelmiş kapıya hala Hazar'ın attığı iftira diyor. Delireceğim ya.
Ya sen niye delireceksin Cihan? Ya Azize karısı paniklemiş. Hem de fena paniklemiş. Kendisine kalkan etmek istediği edepsizliği, korkusunu örtmek istediğinden. Etekleri tutuşmuş karının.
Azize'ye de hak verebilecekmişim meğer bir gün. Haklı ya bir bakıma. Tamam. Elif'in ettiği neyse de benim Miran'a ettiğim.
Hazar Bey yapma.
Ya ne yapacaktın abi? Ha de bana. Evladını canına kasteden kadın ellerinden mi bırakacaktın? Kendine boşuna yükleniyorsun ha. Ben de olsam aynını yapardım. Yaptım da zaten. Evlatlarımı korumak için sustum. Çünkü onları her şeyin üstüne koydum. Ya babam? Babam da aynını bizim için yapmadı mı?
Madem Reyyan'ı korumak istiyordun, neden konuştun şimdi be oğlum? Miran seni itmediyse de o konakta Azize var. Düşmanların var. Niye yolladın Reyyan'ı oraya? Azize karısı ya ona kötülük yapmaya kalkarsa?
Ya bakmayın bana öyle. Reyyan bir Şadoğlu. Reyyan bir Şadoğlu. Evladımın en kıymetlisi.
İşte ben de tam bu yüzden dedim baba. Dayanamadım ya. Gözünün içindeki acıyı her gün görmeye dayanamadım. Taşıyamadım. Bitsin istedim bu yalan artık. Katlanamadım. Elif gencecik kız. O bile gelmiş, suçunu sırtlanmışken. Ben nasıl susardım ya?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.